Buyurun.
Ay, vallahi iyi oldu.
Hı.
Ay,
Tekrar hoş geldiniz Asiye Hanımcığım.
hoş bulduk.
Ee, e, demin erkeklerden bahsediyordunuz.
Ay canım, erkekler dediğim benim Osman. Yoksa Sabri anlayışlı biridir. Ee, yani e, Sabri Bey anlayışlı birine benziyor.
Ah tabii, Allah için öyledir. Ama bazen bizim de böyle anlaşamadığımız şeyler oluyor.
Öyle mi?
Hı.
Ya benim Osman pek fenadır. Mesela benim Osman'ın kulakları Bolu tüneli. Söylediğim şeylerin biri buradan girer, buradan çıkar.
Ay, bu çok kötüymüş.
Beni hiç dinlemez. Ya, ya dur, yeni başladım. Beni hiç görmez. Havada uçan sivrisineği fark eder, beni fark etmez.
E çünkü sivrisinek sokuyor.
Ay yani beni fark etmesi için benim de mi sokmam lazım?
Eh, bazen erkeklere öyle davranmak gerekiyor. Ama biz kadınların başka gizli silahları da var.
Nasıl yani?
Ee, ne zamandır böyle kendinizde bir yenilik yapmadınız?
Ee, ne bakımdan?
Hmm, mesela saçlarını kestirmek gibi, boyatmak gibi, farklı böyle kıyafetler almak gibi. Hı?
Ha, anladım. Anladım. Ben saçımı siyaha boyatayım. Ee, kestireyim. Ben saçımı kestireyim, siyaha boyatayım.
Tamam, bunlar sizi iyi hissettirecekse yapın.
Ya Osman bana hayran hayran baksın. Ben kendimi iyi hissederim.
E, Asiye Hanımcığım, bakın ben de size bir şey soracaktım. Burnumu diyorum.
Ben kuaföre gidiyorum. Gidiyorum, saçımı kestiriyorum, boyatıyorum. Ay çok iyi geldi seninle konuşmak. Bak bundan sık sık yapalım, tamam mı? <laughs>
Burnumu diyorum da böyle kaldırsam böyle yanlarını incelts. Allah.